Değerli arkadaşlar, saygılar, sevgiler, selamlar, hürmetler, afiyetler, selametler diliyorum.
La geldi mi fiyatlar aşağı?
Hepinizi canı gönülden takdir ve tebrik ediyorum. İş hayatınızda, arkadaşlık hayatınızda, dostluk hayatınızda, iş hayatında, eş hayatında, aile hayatında sizlere basiretler, metanetler, sabırlar diliyorum.
Ne yapacağız şimdi? Asgari ücret çıktı diye şey zam mı gelsin diye mi?
Öncelikle değinmem gereken konu şu. Hayatımızda her zaman bir ideoloji olması lazım Sayın Hocam. Hayatımızda her zaman ideoloji olması lazım.
Yani asgari ücretten çalışıyor diyorsun. Her zaman şunu söylüyorum.
Bu gülmeyin.
Asgari ücret zam vermenin bir şeye anlam teşkil etmediğini söylüyorum.
Bu ideolojilerden bir tanesi de âli himmet olmamız ki yani yüce himmetli olmamız, en düz, en üst şeyleri, makamları, rütbeleri tercih edip o yönde ilerlemek, koşmamız lazım.
Niye? Çünkü bu millet hep asgari ücretle çalıştırıyor. Kontrol mekanizması olmadıktan sonra bu kardeşim çıkıyor para verecek. İşte paralarını başkalarına veriyor.
Bu hususta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aile hayatında diyor ki en hayırlı eş dindar eştir. Ve araba hususunda en iyisini alın diyor. Ve ev hususunda en genişini alın diyor. Yani bir insan doktor olmak istiyorsa profesör olmak istemelidir. Doçent olmak istemelidir. Yani geliştirmelidir kendisini. Bir insan futbolcu olmak istiyorsa Cristiano Ronaldo, Messi gibi olması, Mbappe gibi olması lazım. Bir insan hoca olmak istiyorsa profesör derecesinde, makamında, doçent makamında olması, arzu etmesi lazım ki buna âli himmet, yüce himmet diyoruz. İşte sizleri böyle âli himmet olmaya, toplumda sevilir, seçilir, hayatında nizamlı, intizamlı olacak kişiler olmaya, vasıflı eleman olmaya davet ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgi ve hürmetlerimle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum.